Hemen birinci soruyla başlıyorum. Yukarıda ifade edilen birim dönüşümlerinden hangileri doğrudur? Şimdi birinci öncülde diyor ki bir litre on desimetre küptür. Hayır arkadaşlar, bir litre bir desimetre küptür. Dolayısıyla birinci öncül yanlış. sıfır virgül iki metreküp iki yüz desimetre küptür. Şimdi metreküp, desimetre küp, santimetre küp ve bu şekilde ilerliyor. Her basamakta on üzeri üç ile çarpmamız, yani bin ile çarpmamız gerekiyor. Dolayısıyla sıfır virgül iki çarpı on üzeri üç iki yüz desimetre küp yapar. Yani ikinci öncülümüz doğru. dört mililitre eşittir dört santimetre küp diyor. Bakalım. Şimdi arkadaşlar dört mililitre eşittir dört çarpı on üzeri eksi üç litre. dört çarpı on üzeri eksi üç litre eşittir dört çarpı on üzeri eksi üç desimetre küp. Şimdi litreden desimetre küpe geçtikten sonra artık rahatlıkla santimetre küpe geçebilirim. Desimetre ile santimetre arasında bir basamak vardı. Hacim birimlerinde de her bir basamakta bin ile çarpıyorduk. Yani on üzeri üç ile. Dolayısıyla şu ifadeyi on üzeri üç ile çarparsak cevabımız dört santimetre küp olacaktır. Yani üçüncü öncülde doğru. bir mililitre eşittir bir santimetre küp. Şekildeki sabit debili musluktan akan su koni şeklindeki kabın H yüksekliğindeki birinci bölmesini T sürede dolduruyor. Şu bölmeyi T sürede dolduruyormuş. Buna göre kabın tamamı başlangıçtan itibaren kaç T sürede dolar? Ne yapacağız? Öncelikle taramış olduğum yerin hacmini bulacağım. Sonra tüm koninin hacmini bulacağım. Ona göre birbiriyle oranlayacağım. Şimdi arkadaşlar koninin hacim formülünü hemen yazalım. Koninin hacmi pi r kare h bölü üç formülüyle bulunur. Yani silindirin üçte biridir. Pi'yi e, üç alabiliriz. Bu arada almasak da olur. Sonuç olarak oran sorusu olduğu için pi olarak kalsın. Pi çarpı yarıçapımız r'ymiş. R kare çarpı h bölü üç t sürede doluyormuş. T süre. Bakalım tüm koninin hacmi ne kadar çıkacak? O da pi çarpı r kare, r'miz iki r olduğu için dört r kare olacaktır. Çarpı iki h bölü üç. Şu ikisini kıyaslayacak olursak bakalım aralarında kaç katlık bir fark var. Pi r kare h bölü üç, dört kere iki, burası da sekiz pi r kare h bölü üç. Yani hacim olarak sekiz katı. Dolayısıyla sekiz t sürede dolacaktır. Bir öğrenci laboratuvarda katı bir X cismine ait bazı değerleri dinamometre, eşit kollu terazi ve dereceli silindir ile şekildeki gibi ölçerek bulunduğu değerleri not ediyor. Öğrenci ölçerek not ettiği bu değerleri kullanarak hangilerini hesaplayabilir? Şimdi arkadaşlar Dinamometre kuvvet ölçer. Ağırlıkta bir kuvvettir. E, dolayısıyla burada cismin ağırlığını ölçebiliriz. Eşit kollu terazi ile cismin kütlesini ölçebiliriz. Dereceli silindirle de cismin hacmini ölçebiliriz. Şimdi kütlesini ölçeriz dedik. Öz kütle demiş. Öz kütlenin formülü nedir? M bölü V. M'i de ölçebiliyorum. V'yi de ölçebiliyorum. Dolayısıyla öz kütleyi hesaplayabilirim. Cismi etki eden yer çekimi kuvveti. Şimdi ben ağırlığı hesaplayabiliyorum. Ağırlık neydi? Ağırlık eşittir kütle çarpı yer çekimi ivmesi. Yer çekimi ivmesini G olarak yazdım. Cismi etki eden yer çekimi kuvvetini hesaplayabilirim. Niye? Ağırlığı hesaplıyorum. Kütleyi de hesaplıyorum. O zaman ağırlığı, ağırlığı kütleye bölersem yer çekim kuvvetini bulmuş olurum. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı. X, Y, Z sıvılarından yüz santimetre küp alınarak kütleleri ölçüldüğünde sırasıyla iki yüz, üç yüz ve dört yüz gram olarak bulunuyor. Daha sonra X, Y, Z sıvılarından ayrı ayrı yüz gram kütle alınarak hacimleri ölçülüyor. Buna göre ölçülen hacimlere ait sütun grafiklerinden hangisi doğrudur? Şimdi her birinin yüz gramının hacmini e, hesaplamaya gerek yok. Şimdi baktığımda e, grafiklerde herhangi bir değer yazmamış. Dolayısıyla sadece büyükten küçüğe doğru sıralamamız lazım. Buradan bir öz kütlelerini bulalım. Ee, öz kütle neydi? D eşittir M bölü V, yani kütle bölü hacim. X için öz kütle değerim iki olacaktır. Y için üç, Z için de dört olacaktır. Dolayısıyla şimdi bunlardan eşit kütlelerde aldığımda hacminin en küçük olması gereken Z, yani Z küçük, daha sonra Y, daha sonra da X. Bakıyorum hangi şıkta var? Cevabımız A şıkkı olacak. Öz kütlesi D olan R yarıçaplı türdeş küresel cisim ile yarıçapı ve yüksekliği sırasıyla R ve dört R olan silindirin kütleleri eşitmiş. Hemen üzerlerine M ve M yazıyorum. Buna göre silindirin öz kütlesi D cinsinden nedir? Şimdi küresel cismin öz kütlesini bir bulalım. Küresel cismin öz kütlesi eşittir. D eşittir M bölü hacim bulacağız. Hacim ne, neydi? Küresel cisimlerde hacim formülü dört bölü üç pi r küptü. Bu ifade D'ymiş. Bakalım silindirin öz kütlesini nasıl bulacağız? D silindir diyorum eşittir M bölü taban alanı çarpı yükseklik, yani pi r kare çarpı H. H'ı da dört R olarak verilmiş. Bu arada pi'yi üç alabileceğimiz söylenmiş. O zaman şurayı direkt olarak gönderebilirim. Yani D dediğim değer ne, ne oldu? D eşittir M bölü dört R küp.
Şuraya da pi yerine üç yazalım. D silindir de o zaman ne oluyor? M bölü on iki R küp. Yani e, M bölü dört R küpün üçe bölünmüş hali. Dolayısıyla buna direkt olarak D bölü üç diyebiliriz. Altıncı soru, aynı sıcaklıktaki K L M sıvılarına ait kütle ve hacim değerleri tabloda ifade edilmiştir. Buna göre bu maddelerin aynı tür olup olmadıkları ile ilgili aşağıdaki seçeneklerde ifade edilenlerden hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar hepsinin sıcaklığı aynı olduğuna göre öz kütleleri aynıysa e, aynı tür olabileceklerinden bahsedeceğiz. Hemen öz kütlelerini hesaplayalım. Öz kütle neydi? Kütle bölü hacim. iki yüz bölü yüzden iki, üç yüz bölü elliden altı, altı yüz kırk bölü üç yüz yirmiden iki. Yani K ve M aynı madde olabilir. K ve M aynı tür olabilir. L kesinlikle farklıdır. Şekil birde görülen altı yüz gram kütleli düzgün türdeş tahta çubuk, pardon tahta bloğun bir bölümü kesilip çıkartılarak bir boşluk oluşturuluyor. Boşluk şekil ikideki gibi bir sıvı ile tamamen doldurulduğunda toplam kütle altı yüz elli gram oluyor. Buna göre hangileri doğrudur? Tahta boşluğu dolduran sıvının kütlesi elli gramdan fazladır. Şimdi arkadaşlar tahta bloğumuz altı yüz gramdı. Tahta bloğumuzu oyduk. Bir kısmını çıkarttık. Dolayısıyla altı yüz gramın altına düştü kütlemiz. Sıvıyı eklediğimizde altı yüz elli gram oldu. O zaman sıvının kütlesinin elli gramdan fazla olması lazım. Tahta bloğu dolduran sıvının öz kütlesi tahtanın öz kütlesinden küçüktür. Şimdi öz kütle neydi? M bölü hacim. Yani buna birim hacmin kütlesi diyebiliriz. Biz tahta bloktan belli bir hacmi oyarak çıkarttık. Ve buraya aynı hacimde sıvı eklediğimde kütlede bir artış oldu. Bu şu anlama gelir. D sıvı büyüktür D tahtadan. Tahta boşluğu dolduran sıvının öz kütlesi, öz kütlesi tahtanın öz kütlesinden küçüktür. Yanlış. Tahta boşluğunu dolduran sıvının kütlesi elli gramdan azdır. Zaten yanlış. Cevabımız A şıkkı. Eşit zaman aralıklarında eşit hacimde sıvı akıtan bir musluktan boş bir kaba sıvı akıtılıyor. Bir kabımız var, bir musluk var. Şu şekilde kabımızı zamanla dolduruyor. Musluk açıldığı andan kap doluncaya kadar bu sıvıya ait hacim kütle, öz kütle kütle ve öz kütle hacim grafikleri şekildeki gibi bir iki üç olarak çiziliyor. Hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar bu sıvının bir öz kütlesi var. Öz kütle neydi? M bölü V. Yani kütlem artarken hacmim de bununla aynı orantılı olacak şekilde artmalı ki öz kütle değişmesin. Sıcaklık sabitken öz kütle değişmez. Birinci grafiğimizi bu şekilde okuduk ve doğru olduğunu söyledik. İkinci grafiğe bakalım. Şimdi bu grafik ne anlatıyor? Bakın dik bir şekilde yukarıya doğru çıkıyor. Bu nasıl okunur? Öz kütle artarken kütlenin sabit kaldığını gösteriyor. Bu grafik hatalıdır. Kütle artarken öz kütlenin sabit kalması lazım. Bakın bu grafikte hacim artarken öz kütlenin sabit kaldığını gösteriyor. Evet, e, sıcaklık değişmediği sürece hacim de artsa, kütle de artsa öz kütle değişmez. Tamamen su dolu taşırma kabına öz kütlesi D eşittir üç olan katı X cismi bırakılıyor. Taşırma kabındaki kütle artışı altmış gram olduğuna göre taşan suyun kütlesi kaç gramdır? Şimdi arkadaşlar şu cismin hacmine V diyelim. Hacmine V dersek D eşittir M bölü V'den bize D'nin üç olduğu söylenmiş. M buradan üç V olarak bulunur. Şimdi ben bu taşı buraya attım ve bu taşın kütlesi üç V kadar. Yani kapta üç V kadar bir artış olması lazım. Ben bu kabın içine V hacimde bir taş attığımda ne kadar sıvı taşması lazım? V hacminde. Peki yine D eşittir M bölü V formülünden suyun öz kütlesi kaç? bir. Dolayısıyla taşan sıvının kütlesi V gramdır. Şuna da gram diyelim. O zaman üç V gramlık taş atıldı. V gramlık sıvı taştı. Burada artı iki V'lik bir artış olmalıdır. Kütle artışı altmış gram demiş. Yani bu altmış ise V eşittir otuz santimetre küp olmalı. E, suyun, bir dakika, taşan suyun kütlesini soruyor. Biz taşan suyun kütlesini zaten V gram demiştik. O zaman cevabımız otuz oldu. Kütlesi dokuz yüz gram olan şekil birdeki buz kalıbı eritilerek şekil ikideki gibi sıfır santigratta su yapılıyor. Buz su haline dönüşürken hacmi ne kadar azalır? Evet, yine öz kütle formülümüzden bu soruyu çözebiliriz. Buzun ve suyun öz kütlesi soruda verilmiş. D bu sıfır virgül dokuz. Önce buz için denklemimi yazayım. Kütle bölü hacim. Aynı şekilde su için de denklemimi yazayım. Kütle bölü hacim. Neden ikisine dokuz yüz yazdım? Çünkü hal değişimlerinde kütle değişmez. Bu durumda V buz eşittir sıfır virgül dokuz çarpı V buz dokuz yüz, yani V buz bin santimetre küp. V su da dokuz yüz santimetre küp olarak çıkar. O zaman hacmi ne kadar azalır? yüz santimetre küp azalır.